Girebilir miyim?
Gel tabii anneciğim.
Bu gece yine çok güzel görünüyordun prensesim.
Öyle mi? Paylaşılamayan yine cennet oldu ama. Baksana. Selim de, amcam da yarışa girdiler resmen onun için.
Orhan söylediklerinde ciddi mi? Cennetten hoşlanıyor mu?
Bilmiyorum. Ama umarım öyledir anne. Belki Selim de böylece vazgeçer ondan. Belki beni de fark eder. Hem zaten cennet için çok önemli değil. Amcam olmuş, Selim olmuş. İkisi de zengin sonuçta. Ve eğer cennet hayatımızda olacaksa amcamın yanında olsun.
Olur mu canım öyle şey? O- Orhan öyle bir kızı ailemize sokacak kadar aptal bir adam değil.
Ah, anneciğim ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Çok acıdı mı?
Biraz.
Özür dilerim prensesim.
Arzu Hanım teşrif etmeyecekler mi?
Gelir şimdi babaanne. Taktın sen de bu ara anneme.
Aa, ne o küçük hanım? Annesine de laf söyletmezmiş, görüyor musunuz bak.
Geldi.
Günaydın kızım.
Günaydın babacığım. Mahir'e ulaşamıyorum hala. Eve de gelmedi. Çok merak ediyorum.
Nasıl ya? Babam dün partiden sonra da mı gelmedi eve?
Yok kızım gelmedi.
Mahir şehir dışındaymış, işi varmış.
Şehir dışında mıymış? Benim niye haberim yok? Kimse bana bir şey söylemedi.
Ne iş baba? Programda öyle bir seyahat yoktu.
Ben gönderdim gitti. Size afiyet olsun.